Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, biliyorsunuz e, mezheplere karşı verdiğimiz mücadeleyi, tarikat ve cemaatlere karşı verdiğimiz mücadeleyi. Müslümanın mezhebi olmaz. Aklınızı başınıza alın ve bana Kuran yeter deyin. Mezhepler bölünmektir, parçalanmaktır, ayrılmaktır. Birbirlerine karşı reddiyelerle doludur. Birinin haram dediğine öteki helal der. Ve birileri de çıkıp size der ki dördü de haktır. Aslında biraz düşündüğünüz zaman nasıl bir problem olduğunu anlarsınız. Şimdi Hanifi mezhebine göre Şafii haktır, o da doğrudur deme yetkisi kimde? Eğer bu yetkiyi kendisinde bulan kişinin adını bana verebilir misiniz? Hanifi mezhebine göre İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Şafii mezhebi de haktır, Hanbeli ve Maliki mezhebi de haktır diyebilmesi lazım. Peki Hanifi mezhebinin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Şafii hakkında bir şey söyleme ihtimali var mı? Yok. Neden? Hanifi vefat edince Şafii doğuyor. Birinin vefat günü ötekinin doğum günü. Kendi kitapları, kendi eserleri. Şimdi soru şu. İmam-ı Hanifi'nin mezhebine göre Şafii'ye o da doğrudur diyen kim? Hangi merci, hangi yetki, hangi alim? İmam-ı Hanifi ölüyor, öteki mezhep doğuyor. Ve sen İmam-ı Hanifi adına konuşuyorsun. Diyorsun ki dördü de haktır diyorsun. Peki bunu söyleyen kim? Beşinci bir şahıs. İspat edebiliyor muyum? Düşünmenizi arttırmanız lazım. Lütfen düşünün. Düşünün, farkına varın. Düşünün. Dört tane mezhep var. Önce Hanifi doğuyor. Vefat ediyor, Şafi doğuyor. Sonra birisi gelip size diyor ki dördü de haktır diyor. Bunu söyleyen kim? Normalde şöyle olması lazım. Dört mezhebin kurucusu otururlar, icma ile bir karar alırlar ve derler ki hepimiz de haklıyız. İster bana uy, ister bana uy. Ama böyle bir şey olması imkansız. Sebebi Hanifi ölüyor, Şafi doğuyor. Hanbeli ve Maliki daha sonra. Peki Hanifi adına öteki de olur diyen kim?
Bunu nasıl söylüyorlar? Bu beşinci şahısı bulmamız lazım. İmam Hanifi diyor ki kan abdesti bozar. Şafi diyor ki kadın deyince abdest bozulur. Sonra birisi gelip diyor ki dördü de doğru. Dördü de doğrudur diyenin mezhebi hangisi? Bir Hanifi hepsi doğru diyebilir mi? Diyorsa bu Hanifi kim? Adı ne? Soyadı ne? Kim bu? Ben Hanifiyim kardeşim, Şafi de haktır diyen kim? İmam-ı Azam Ebu Hanife bu cümleyi kuramaz. Çünkü Şafii'yi görmeden öldü. Bunu anlayabilmeniz için sadece, sadece temiz bir kalp ile düşünmeniz lazım. Ve diyeceksiniz ki dördünü de doğrudur diye kabul eden alimin adı ne? Kim? Mesela İmam Hanbeli diğer mezhepler de doğrudur, benimki de doğrudur diyebilir mi? Eğer diğer mezhepler de doğrudur, benimki de doğrudur diyorsa niye yenisini üretiyor da buna tabi olmuyor? Madem buna doğrudur diyor, buna da doğru olabilir diyor, buna da doğru olabilir diyor. Eğer Hanbeli bunlara da doğru olabilir diyor ise kendisi neden ayrıyeten bir iddiada bulunuyor? İmam Şafi tilkiye helal diyor. İmam-ı Azam'ın tilkiye haram dediğini biliyor. Ondan sonra doğduğu için, ondan sonra yaşadığı için İmam Ebu Hanife'nin koyduğu şartlar önünde duruyor İmam Şafii'nin. Ve İmam Şafii, İmam Hanifi'nin aldığı kararı bildiği halde aynı yörenin insanları, aynı bölgenin insanları olduğu için onun tilkiye haram dediğini bildiği halde Şafi tilkiye helal diyor. Şimdi Şafi, Hanbeli de, Maliki de, Hanifi de doğru der mi? Dese niçin kendisi haram desin? İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin helal dediğini biliyor. Özür dilerim. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin tilkiye haram dediğini biliyor. Şafi, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin tilkiye haram dediğini bildiği halde kendisi hem tilkiye helal diyecek hem de o da doğrudur mu diyecek. Anlatabiliyor muyum problemi? Şimdi soru şu. Bu dört mezhebin dördüne de haktır diyen alim kim? Ulema kim? Yoksa bu anonim mi? Birdenbire mi anlaşıldı? Karar verildi.
İşin özü arkadaşlar. Eğer Şafiiyseniz adam gibi Şafi olun. Takım değiştirmeyin. Eğer Hanifiyseniz adam gibi Hanifi olun. Mezhep değiştirmeyin. Çünkü eğer mezhebi değiştirmeye kalkarsanız sizin mezhebin kurucusuna ihanet etmiş olursunuz. Bir mezhebin kurucusu diyor ki bunu yaparsan diyor abdestin bozulur. Yeniden abdest alman gerekir. Adam yeniden abdest alman gerekir diyor kardeşim. Başka bir mezhebe geçebilirsin demiyor. Benden sonra çıkacak herhangi bir mezhep de doğru olabilir. Biz mezhepleri kurma sebebimiz dini kolaylaştırmak. Siz de oraya geçebilirsiniz demesi lazım. Böyle bir şey yok. Söyleyen yok. Diyen yok. Mezhep hükmünü koymuş. Demiş ki cuma namazı için üç kişi yeter. Öteki mezhep demiş ki cuma namazı için kırk kişi şart. kırktan aşağı cuma namazı olmaz. Öteki de demiş ki hayır, üç kişiyle cuma namazı olur. Şimdi ikisini birden doğru kabul ederseniz bu insanlara ihanet etmiş olursunuz. İnandığınızı söylüyorsanız. Şimdi toparlayarak tekrar söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Dört tane mezhep birbirinin tersi hükümler verir. Dördü de haktır diyen kayıp. Ortalıkta yok. Bunu söyleyen kim belli değil. Bir reisi cumhur mu? Bir mülki amir mi? Kim belli değil. Ama net olan şu. İmam-ı Hanifi, İmam-ı Şafii hakkında konuşması imkansız. O da haktır demesi imkansız. Çünkü İmam-ı Hanifi öldü, İmam-ı Şafii doğdu. Kendi kaynakları, kendi eserleri. Şimdi kendi kitaplarındaki, kendi aldıkları hükümlerle kendilerine soruyorum. Diyorum ki sizin inancınıza göre dördü de doğru. Bir Hanifi olarak Şafii'nin doğru olduğunu, onun da doğru söyleyebileceğini kimden duydunuz? Hangi Hanifi bunu size söyledi? Hangi hoca bunu size söyledi? Çünkü sizin mezhebin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki, maddelerden bir madde. Fatiha'nın birinci ayeti Besmele değildir diyor. Eğer Besmele'yi Fatiha'ya katarsan namazın zayi olur diyor. Bunu söyleyen İmam-ı Azam Ebu Hanife. Onun için şu anda Türkiye'de seksen bin camide Besmele Fatiha'dan ayrılır. Sessiz okunur. Fatiha'ya katılmaz. Ayet olduğunu kabul etmedikleri için.
Şimdi bunu söyleyen İmam-ı Azam Ebu Hanife vefat ediyor. Arkasından İmam Şafii geliyor ve İmam Şafii diyor ki Fatiha'nın birinci ayeti Bismillahirrahmanirrahim'dir. Eğer ayırırsanız namazın tekrarı gerekir. Namazınız zayi olmuş demektir. Şimdi kim bunun ikisine de doğru diyor? Bunu öğrenmenizi sizden talep ediyorum. Aklınızı kullanın ve sorun kardeşim. Kim dedi? Kim? Abbasi halifesi mi? Emevi halifesi mi? Yavuz Sultan Selim mi? Kim hangi ilim ile, hangi bilgi ve donanım ile ikisi de doğrudur dedi? Bu dört tane mezhep kurucusunun haricinde bir isim bulmanız lazım. Çünkü hiçbir mezhep kurucusu ötekine doğrudur diye soru soramaz. Ee, iddia edemez. Bu şuna benziyor. Mesela e, bir meal yazan birisine sorun. Deyin ki sizce en iyi meal hangisidir? Soralım. Örnek olarak söylüyorum. <clears throat> Erhan Aktaş abiye sorduk. Ankara'daki Erhan Aktaş abim <clears throat> harika bir meali var. Ben adama desem ki abi en iyi meal hangisi? Sizce ne diyecek? E kardeşim yani şöyle bir cümle kurar. Ya Mahmut sen salak mısın? Tabii ki en iyi meal benim mealim. Zaten başka bir meale daha iyi desem onu benim meale yazarım. Eğer onunkini daha iyi olduğunu düşünüyorsam, onun çevirdiğinin daha iyi olduğunu düşünüyorsam, ikna olduysam o zaman ben de öyle yazarım zaten. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani bu çok basit bir denklemdir arkadaşlar. Bir meal yazarı size göre en iyi meal hangisidir diye soru sorulmaz. Biraz akıllı olun. Adam mealini yazmış. Tabii ki en iyi meal kendi meali. Çünkü adam öyle anlamış. Adam ne diyecek? Şimdi adam meal yazmış. Şimdi soruyorsun. Abi sizce en iyi meal hangisidir? Meal yazan da diyor ki ya diyor ben diyor Elmalı'nın mealini çok beğendim diyor. O benimkinden iyi. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu? İşte bir mezhep kurucusuna siz öteki mezheplerin fikrine katılıyor musunuz diye sorarsanız mezhebin kurucusuna, liderine mümkün olsa da sorsanız adam ne der biliyor musun? Sen benimle alay mı ediyorsun? Ben zaten adamın fikrini onaylasam ben de aynı fikri savunurum. Ben onu onaylamadığım için ben ayrı bir mezhebim.
Bunu anlamak için arkadaşlar sosyal hayatınıza dikkat edip erdemli işler yapıp güzel işlerle uğraşırsanız, özellikle yetim çocukları tavsiye ederim, fakir fukarayı tavsiye ederim. Eğer erdemli ve iyi işler yaparsanız Rabbim gözünüzdeki perdeyi, kulağınızdaki ağırlığı kaldıracak ve farkına varacaksınız. O dördü de doğrudur diyenin kim olduğunu bulacaksınız. Kim bu münafık? Dördü de haktır diyen münafık kim? Bunu bulacaksınız. Abdestin farzı dört, abdestin farzı altı, abdestin farzı on. Farz, farz. Bu hepsi doğrudur diyen münafığı bulacaksınız. Bu kadar basit. Eğer bulamıyorsanız o zaman doğruyu keşfedeceksiniz. Doğrunun farkına varacaksınız. Nedir doğru? Benim mezhebim yok kardeşim. Resulün mezhebi neyse benim mezhebim de o. Bizim mezhebimiz Kur'an. Başka bir şey tanımıyoruz. Birbirlerinin aldığı kararları kabul etmeyen adamlar yerine siz Kur'an'a tabi olun. Onlar zaten birbirlerinin aldığı kararı kabul etmiyorlar. Bu kadar basit. Şimdi videomuzda buna paralel e, giriş önemli bir konu olduğu için biraz fazla oldu, kusura bakmayın. Affınıza sığınarak şimdi e, hadislerle ilgili çok basit bir problemi e, şöyle bir videoyla getirdim size arkadaşlar. Bakın, bir dine zam yapanlar var, bir de iskonto yapanlar var. Buyurun şimdi örnek bir iskontoyu dinleyelim.
Kur'an'da bir mutluluk suresi vardır. Aslında mutsuzluğu da tanımlayan bir sure vardır. Adı da Asır suresidir. İmam Şafii Hazretleri diyor ki bu Asır suresi öyle bir suredir ki Allah Kur'an'a dair hiçbir şey indirmeseydi, hiçbir sure indirmeseydi, sadece Asır suresini indirseydi bile bu sure insanları bu dünyada ve ahirette mutlu etmek için yeterdi bile. Asır suresinde ne diyor Allah? İnne
Şimdi Asır suresinde ne dediğini <clears throat> söylemeden önce söylediği cümleyi düşünelim. Şimdi İmam-ı Şafii Hazretleri, Şafii mezhebinin kurucusu İmam-ı Şafii Hazretleri'nin bir sözü. Diyor ki, Kur'an'a diyor, Kur'an yerine diyor, sadece Asır suresi gelseydi bile bütün insanların ihtiyacını gördü diyor. Böyle bir iddia. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bu insanların bu tür palavraları her konuda mevcut. Mesela günlerden regaib kandili ise size bir regaib anlatırlar, regaib yeter. Miraç, Miraç yeter. Kadir, Kadir yeter. Hiç fark etmez. Mesela pazartesi. Pazartesi ise bir anlatırlar, pazartesi yeter. Perşembeyi anlatırlar, perşembe yeter. Bir cumayı anlatırlar, cuma da yeter.
O gün hangi günse neyi kutsallaştırmak istiyorlarsa size onu güzelce süsleyip verirler. Şimdi bu adamların Fatiha ile ilgili belki yüz tane videoları vardır. Fatiha, Fatiha, Fatiha. Kur'an'ın özü, Kur'an'ın kalbi, Kur'an'ın girişi. Ne kadar güzel. Hakikaten de doğru. Ama şimdi bu gördüğünüz kardeşimiz Asır suresini methediyor. Asır suresi yani yüz üçüncü sure Vel Asr suresi zaten üç ayet. Bakın şimdi kendisi sureyi okuyor. Bakalım neymiş?
İnsane lefi husur. İnsan mutsuzdur.
Yalan, yalan. Orada insan mutsuzdur demiyor. Bunlar beyin yamyamı. Bunlar beyin yamyamı. İnsanlar ziyandadır diyor. İnsanlar hüsrandadır diyor. Ziyan ile mutsuzluk aynı şey mi? Adam mutluluktan geberiyor, geberiyor. Mutluluktan ölüyor. Ama gerçek manada ziyanda, farkında değil. Adam vur patlasın, çal oynasın bir hayat yaşıyor. Alkol komasında ölüyor. Mutluluktan keyif içinde canını veriyor. Kimisi paraşütle uçarken ölüyor. Kimisi bilmem nerelerde ne haldeyken ölüyor. Oraya mutsuzluğu nasıl montaj ediyorsun? Ziyan mutsuzluk mu? Allah diyor ki çoğunluk ziyandadır. E oraya mutsuzluğu yapıştırıyor. Tamam, devam edelim.
İnsan ziyandadır. Şunlar hariç.
Hı.
İllellezine amenu. İman edenler hariç. Ve amilus
Hı. Bakın iman edenler hariç. Peki açıyor.
salihati ve salih amel işleyenler hariç. Yani iman insanın varlığının anlam ve amacını en derinden idrak etmesidir. İman olmadan insan bu dünya denizinin içerisinde dümeni olmayan bir gemi gibidir. Onu bekleyen şey felaket, felaketten başka bir şey değil.
Evet. Duydunuz değil mi arkadaşlar? İman hakikatin farkına varmakmış. Allah'ın varlığının farkına varan mutlu olurmuş. Peki müsaadenizle Asır suresini bir de şuradan görelim. Beraber okuyalım arkadaşlar. Bakın. Buyurun. Şöyle. Şimdi Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar bu çok ilginç mesele. Gördüğünüz gibi meal. Ama mealde esirgeyen ve bağışlayan diye yazmıyor. Rahman ve Rahim diye yazıyor. Peki hadis yazan yeri niye söz diye çeviriyorlar? Bakın Rahman'a Rahim'e dokunmuyorlar. Diyanet'in meali.
Ama hadis yazan yeri çeviriyorlar. Söz yazıyorlar. Hadis yazarlarsa jeton düşer. O aklınızda bir bulunsun. Bakın, asra yemin ederim ki, yani yüz yıla, seneye, zamana yemin ederim ki insanlar gerçekten ziyan içindedir. Mutsuz diye çeviriyorlar ya. Ne mutsuzu? İnsanlar zarardalar, ziyandalar insanlar. Peki kim doğru yolda? Bundan ancak iman edip iyi ameller işleyenler, yani kalpten tasdik edip onaylayıp güzel işler yapanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Şimdi arkadaşlar adam bu surenin bu üç ayetinin Kur'an'a denk olduğunu söylüyor. Gördünüz mü? Adam diyor ki, İmam-ı Şafii dedi ki diyor, Kur'an yerine sadece Asr suresi gelseydi insanların bütün ihtiyacını görürdü. Kabilində bir cümle kuruyor. Peki hakikaten öyle mi? Allah Zülcelal altı bin iki yüz otuz altı ayeti boşuna mı yolladı? Asr suresinin içinde mirasın nasıl dağıtılacağı var mı? Vasiyet edin diye tavsiye var mı? Hac var mı Asr suresinde? Oruç var mı? Faizle ilgili bir şey var mı? Zina ile ilgili bir şey var mı? Nerede kardeşim? Yüzlerce konu nerede? Asr suresinin içinde. Ne diyor? İyiliği tavsiye et, kötülükten sakın. E ne olacak? Çoğunluk hüsranda. İşte arkadaşlar bu insanların yaptıkları bu iskontolara lütfen dikkat edin. Bu adamlar bu kadar İslam'ı basite indirip, bu kadar böyle küçültüp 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 bu hale getirip sizin önünüze koyarlarken kullandıkları neyi biliyor musunuz? Şafi, Hanifi, Hanbeli, Maliki, Şafi, Hanifi, Hanbeli, Maliki. Karşıdaki vatandaş da teslim oluyor. Tamam diyor. İmam-ı Şafii dediyse doğrudur. İmam-ı Şafii dediyse doğrudur. Allah Zülcelal yirmi üç yılda Kur'an iniyor. Bu yirmi üç yıl içinde senelerce ilk muhatap ayetleri hayatına geçirmeye çalışıyor. Ondan sonra iki yüz elli sene sonra adamın birisi çıkıp diyor ki bu kadarı ne gerek var diye, Asır suresi bile yeter. Asır suresini anlasam bile yeter, kavrasam bile yeter, yaşasam bile yeter. Görüyor musunuz rahatlığı? Bu yetkiyi bu insanlar nasıl buluyorlar kendilerinde? İşte arkadaşlar, problemi kökten temizlemenin bir tek yolu var.
Her cümle için ayrıyeten izaha gerek yok. Müslümanın mezhebi olmaz. Eğer Müslümanın mezhebi olursa, bölünür, fırkalara ayrılırsa, her biri ayrı bir grup, her biri ayrı bir hizip olursa, netice budur işte. Bunun adına da ne diyorlar biliyor musunuz? Kolaylık diyorlar. Nasıl kolaylıksa, nasıl kolaylıksa. Kar, buz, fırtına, kadının eli değdi, hayda git o buzun içinde yeniden abdest al. Niye? Ben Şafii'yim. Ben Şafii'yim diyor adam. Bu mu kolaylık ya? E Hanefi'ye geç. E zaten sen o durumda Hanefi'ye geçeceksen Şafii'yim demene ne gerek var? Eğer sen o buzun içinde kadın değdi diye tekrar gidip abdest alamıyorsan o zaman Şafii olarak devam etmene ne gerek var? Arkadaşlar lütfen mezhep savunucularına bu videoları yollayın. Kendileri yavaş yavaş düşünmeye başlasınlar. Ve en başta söylediğim gibi dört mezhep kendileri farklı farklı hükümler koyuyor ama dördü de haktır diyen kayıp. O şahıs, o alim kim belli değil. İmam-ı Hanifi bu cümleyi kuramaz. Çünkü hiçbir mezhebi görmeden kendisi öldü. Vefat etti. O öldükten sonra Şafii geldi. Bilmem anlatabiliyor muyum derdimi? E, lütfen abone olmayı da unutmayın ve abone olmak için arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza tavsiyede bulunun. Deyin ki bu adam reklam almıyor. Biz YouTube'dan para kazanmıyoruz. YouTube'dan para kazanan insanlar huri dağıtanlar, cennetten arsa dağıtanlar. Ben ve benim gibiler şöyle diyoruz. Bana gelmeyin, kendinize gelin. Benim hangi takımı tuttuğumla ilgilenmeyin. Siz kendiniz Kur'an okuyun. Allah'ın kitabına güvenin. Allah'a güvenin. Allah'a güvenin ve Resulünü savunun. Resulünü koruyun. Allah'ın Resulünü iftiralardan koruyun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua.